Bugün yüzümüzde bir gülümseme yok aslanlar. Bugün kalbimizde bir sızı, aklımızda ise cevabı verilmemiş devasa sorular var. Hep transferleri, gelen yıldızları, milyon euroluk imzaları konuşuyoruz ama ya sessiz sedasız elimizden kayıp gidenler, ya hayallerini Florya'nın çimlerine gömüp giden o çocuklar. Bugün konumuz bir transfer haberi değil. Bugün konumuz bir iç döküş, bir sitem ve belki de geleceğin en büyük pişmanlığı. Karşınızda U on üç yaşından beri gözümüzün içine bakarak büyüttüğümüz ama bugün Ukrayna'nın adı bile duyulmamış Ruh Lviv takımına bedelsiz gönderdiğimiz Beknaz Almazbekov gerçeği var. Galatasaray Fermanı'na hepiniz hoş geldiniz ama bugün bu ferman bir veda mektubu niteliğinde. Soruyorum sizlere aslanlar, Beknaz kötü bir oyuncu muydu? Yeteneksiz miydi? Yoksa biz mi onu görmeyi reddettik? Galatasaray altyapısında kariyeri boyunca çıktığı elli sekiz maçta yirmi iki gol atıp on iki asist yapan sağ ve sol kanatta tam bir dinamo gibi çalışan bir çocuktan bahsediyoruz. Onu o tozlu sahalarda izleyenler çok iyi bilir. Topu orta sahadan bir alışı vardı ki o atomik patlamalarıyla rakiplerini ipe dizerdi. Hızıyla, dribling yeteneğiyle bize o meşhur Ribery günlerini çağrıştırırdı. Medyada günlerce Florya'nın yıldızı geliyor, şöyle patlayacak, böyle dünya starı olacak dediler. Dünyanın en saygın yayın organlarından The Guardian, onu dünyanın en potansiyelli altmış genç yeteneği listesine boşuna mı koydu? Avrupa'nın dev kulüpleri peşinden koşarken biz neden bu çocuğu bir anda sildik? Neden Galatasaray'dan gönderildi bu çocuk? Neden bir anda ortadan kayboldu? Hem yönetime hem de teknik heyete sormak boynumuzun borcu. Tamam, dünyaca ünlü yıldızları kadromuza katıyoruz, göğsümüz kabarıyor. Ama kendi evlatlarımızı bu kadar kolay nasıl harcayabiliyoruz? Kendi öz kaynaklarımızdan A takıma yıldız çıkaramazsak her sene transferlere milyonlarca euro dökerek nereye kadar idare edeceğiz? Neden başka kulüplerin, mesela Trabzonspor'un yetiştirdiği oyunculara milyonlarca euro bonservis bayılalım ki? Bizim kendi tesislerimizde, kendi bağrımızda yetişen o cevherleri neden parlatamıyoruz? Beknaz iki bin yirmi üç yılında üç yıllık yeni sözleşme imzaladığında hepimiz umutlanmıştık. Artık vakti geldi demiştik. Ama o günden bu yana A takımda tek bir gerçek forma şansı bile bulamadan, kendini kanıtlamasına izin verilmeden on dokuz yaşında bedelsizce gönderildi. Beknaz giderken bile asaletini bozmadı ve kalbimde her zaman Galatasaray'ın renkleri olacak diyerek veda etti. Frikikten attığı o muazzam golleri, o atletik performansını izlerken mest olan bizler şimdi onun Ukrayna liglerinde neler yapacağını uzaktan izlemek zorunda kalacağız. Bu video biraz sitem, biraz da dert yanma videosu oldu aslanlar. Çünkü canımız yanıyor. Beknaz gibi daha kaç gencimizi böyle hiç oynamadan, şans bulamadan kaybedeceğiz. Daha kaç yetenekli aslanımız sessiz sedasız valizini toplayıp gidecek. Beknaz'ı bedavaya kaybetmek belki de geleceğin Ribery'sini kendi ellerimizle rakip kapılara bırakmaktır. Bunu böyle bilin ve bu acı gerçeği asla unutmayın. Bizim tesislerin çocuklarına sahip çıkamadığımız sürece dışarıdan gelen hiçbir başarı tam anlamıyla bizim olmayacak. Bilmiyorum dostlar, Beknaz Almazbekov gibi bir yeteneğin bu kadar kolay harcanması sizce de bir yönetim hatası değil mi? Kendi evlatlarımıza neden güvenmiyoruz? Yarın bir gün Beknaz Avrupa'nın devlerinde fırtınalar estirdiğinde bunun hesabını kim verecek? Sizce Galatasaray altyapısındaki bu sökük daha ne kadar devam edecek? Yorumlarda fermanı siz yazın. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Galatasaray'ın gerçekleriyle ve anlatılmayan olaylarının fermanı her zaman burada olacak. Daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere aslanlar.